Sevgili gençler ve eğitim gönüllüleri, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Bugünkü dersimde hepimizin bir B planı olmalı konusunu işlemeye çalışacağım. 2019 yılının Mayıs ayının son günlerinde artık konuları bitirmişiz. Tekrarlar yapıyoruz. Örnek sorular çözüyoruz. Eskiden sınavlarda çıkmış soruları ele alıyoruz. İşte haritada en son işte boğazları, kanalları tekrar tekrar ele alıyoruz. Çalıştığım kurumda akıllı tahta da var. Akıllı tahtada giriyorum ve orada çok rahat bir şekilde öyle harita alalım, harita taşıyalım, yerine getir evladım. Böyle bir şey yok. Akıllı tahtanın nimetlerinden biri bu. Bazen istediğim videoyu orada seyrettiriyorum öğrencilerime. Ben bu şekilde kaptırmış gidiyorum. Zehra diye çok muzip bir öğrencim. Latife'yi çok seven bir kız öğrencim. Bana şunu sordu. Hocam dedi, sene başından beri dedi, bizi dedi motive edici, yani ben sayamadım ama herhalde bir 50-60 tane öykü anlatmışsınızdır. Bunun yanı sıra sürekli bizi hedeflerimizde işte tutmakla ilgili çok güzel bir şekilde bize disiplinli çalışmayı ve işte düzenli olmayı da sürekli aktarmaya gayret ettiniz. Biz de elimizden geldiği kadar buna uyduk. Tabii sadece siz değil, diğer hocalarımız da, hepsine teşekkür ediyorum burada. Diğer hocalarımız da sizin gibi bize çok yardımcı oldular. Ancak hep kafama takılan soru şu. Acaba biz istediğimiz puanı tutturamazsak veya istediğimiz yere giremezsek ne yapacağız? Bizim için hayatın sonu mu? Diye böyle bir şeyler söyledi öğrencim. Benden cevap bekliyor. Peki kızım dedim. Derdini anladım. Bir de artık sınava çok az kalmış. Öğrenciyi tamamen motive etmek gerekir. Yani elbette öğrenci hedefine kilitlenmeli, disiplinli olmalı ve asla vazgeçmemeli. Fakat takdir nasıl tecelli edecek bunu kimse bilemez. Yani biz acaba istediğimiz bölümün puanını tutturabilecek miyiz? Veya istediğimiz şehirde tutturabilecek miyiz? İşte devlette tutturabilecek miyiz? Böyle hepimizin soruları çok. Ben dedim ki kızım, herkesin bir A ve bir B planı olmalı. Yani ben çok disiplinli, çok iyi çalışırım ama arkadaşımın birikimi benden daha iyidir. O girer. İşte hukuk fakültesi diyelim ki 200 kişi alacak. Sen 201. olabilirsin. Yani bu her şey senin elinde değil.
Eğer bir B planın yoksa senin yapacağın bir tek şey var, seneye bir daha hazırlanmak. Eğer bu sene sen hukuk fakültesine 200, ilk 200'de girememiş de 201. olmuşsan seviyen çok iyidir demek. Bu seviyeyi çok kısa bir çalışmayla, düzgün bir çalışmayla kendi başına yükseltebilirsin. Yani ihtiyacın olan 3-5 tane daha doğru soru çözmek. Yani hem durumunu muhafaza edeceksin hem de bunun birazcık üstüne çıkmaya çalışacaksın. Ha, bunu nasıl yapacaksın? Tabii ki özellikle matematikle, özellikle sayısal derslerle. Ben eşit ağırlık bir sınıfta anlatıyorum bunu. Genellikle eşit ağırlık veya sözel gruplarda, işte sözel derslerde çok büyük sıkıntılar olmaz. Örneğin dedim, sen hukuk fakültesine girmek istiyorsun fakat puanın yetmedi. Eğer B planında ben siyasal okuyabilirim, ekonomi okuyabilirim, tarih okuyabilirim diye tercihlerim varsa, hatta aşçılık yapabilirim, işte sözel puanıyla alan, yani gastronomi okuyabilirim diye tercihlerim varsa bu senin B planındır. Yani bunu da tercih edebilirsin. Ama şunu yapmayın. Bir komşum işte üniversite sınavına girdi, sayısal bir öğrenciydi. Dedim ki tercihlerini teslim etmeden bir görmek istiyorum dedim. Ama dedim vakit de olsun. Yani son güne bırakma. Öyle bir hafta kala bir göreyim dedim. Olur Orhan amca dedi. Benim üst kat komşum. Getirdi bana tercihlerini. Aman Allah. Aman Allah. 18, 18 tercih, 18'i de farklı yerler. Yani mühendislikten tutun tıba kadar, işte hemşireliğe kadar ne kadar sayısal tercih yapabileceği bölüm varsa hepsini tercih etmiş. Yani kafa karman çorba. Kızım dedim, senin istediğin bir yer yok mu ya dedim. Sen dedim aklına geleni yazmışsın. Böyle olmaz. İyi de bir öğrenci. Yani kazanabilir. Belki tıp olmaz ama onun aşağısındaki yerleri kazanabilir. Puanı da iyi. Aldığı puan da iyi. Dedim git kızım şimdi. Sen babanla da danış. Devlette olur, burslu olur, işte yarım burslu olur. Nasıl olursa istediğin meslekte tercihler yap dedim. İstediğin meslek neyse onu ya getir bana dedim. Kız gitti. Ertesi gün geldi. Babasıyla da görüşmüş. 8 tane hemşirelik tercihi. Heh dedim, şimdi oldu.
Bu dedim oldu. Gerçekçi bir tercih. Hem de dedim senin A planın zaten. O halde B planına gerek var mı? Puanla baktık, gerek yok. Bununla bu 7 tercihten bir tanesi garanti olur. İlk tercihi de olabilir. İşte takdir ilahi, Allah öyle nasip etmiş. Birinci tercihine girdi bu kız. İstediği bölümde okudu. Şu anda mezun, bir yerde de çalışıyor. Şimdi olmadı diyelim. O zaman bir B planıyla hareket edeceğiz. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nde bir adam Microsoft'ta işte temizlikçi olarak çalışmak için başvuruyor. Kabul ediliyor. Adam gayet uygun o iş için, o pozisyon için. Onunla görüşecek insan kaynakları yetkilisi adamı karşısına alıyor ve diyor ki sizinle diyor sürekli iletişim halinde olmalıyız. Yani bize evraklarınızı maille de atmalısınız. Bazılarını elden getireceksiniz, bazılarını da mail yoluyla atacaksınız bize. Yani mail adresinizi öğrenebilir miyim diyor. Adam vallahi diyor benim diyor ne mail adresim var ne şeyim var, bilgisayarım var. Ben mail adresi almadım ki ve kullanmıyorum da diyor. O zaman işletme yetkilisi, insan kaynakları görevlisi sizinle çalışmamız mümkün değil diyor. Sizinle biz bu işi götüremeyiz diyor. Mutlaka bir mail adresiniz olmalı diyor. Almıyorlar adam işe. Adam işte A planı tutmuyor. Olmuyor. Ve ne yapıyor? Cebinde 10 doları var. Böyle aklına artık nasıl geliyorsa veya daha önce mi düşünmüşse gidiyor işte toptancıdan domates alıyor. Amerika'da düşünün artık hangi şehir bilmiyorum. New York'ta olabilir, Kaliforniya işte San Francisco'da olabilir. Ne bileyim işte New Jersey'de olabilir. Bir şehirde 10 dolarlık domates alıyor ve bunu elle satıyor. Akşama kadar dolanıyor, elle satıyor. Bir bakıyor ki elinde 20 dolar var. Ertesi gün bir daha 20 dolarlık domates alıyor. Bir bakıyor 40 dolar olmuş. 6 gün geçmiş 160 doları var. Böyle bu Amerikalı, yani A planı tutmayan Amerikalı B planına dönüyor ve domates alıp satmaya başlıyor. Sonra daha farklı şeyler de geliyor tabii. Müşteri diyor ki ya yanında biber de olsun, yanında işte limon da olsun, sebze de olsun falan diye böyle arttırıyorlar. Bu da arttırıyor. Bir el tezgahı, ondan sonra küçük bir araba, sonra bir kamyonet, sonra bir kamyon derken gençler, yaşanmış bir öykü bu. 5 yıl sonra Amerika'nın en büyük Gıda dağıtımcısı oluyor bu şahıs. Ve tabii sigortalamak gerekiyor mallarını, işte ailesini. Bir sigorta şirketiyle görüşme işte yapıyorlar. Sigorta şirketi işte malları, şunları, bunları, çoluğu, çocuğu herkesi yazıyor. Tabii e-posta adresini soruyor. Efendim diyor, e-posta adresinizi verir misiniz diyor. Sizinle sürekli iletişim halinde olmamız gerekir diyor. Adam diyor ki benim e-posta adresim yok diyor. Sigorta yetkilisi diyor ki bu kadar diyor büyük bir servete sahipsiniz. Amerika'nın en büyük diyor gıda dağıtıcısı oldunuz. Hem de e-posta adresiniz olmadan. Bir de e-posta adresiniz olmasaydı ne olurdu? Olsaydı ne olurdu diye sorunca adam diyor ki ne olacağımı söyleyeyim diyor. Microsoft şirketinde temizlikçi olacaktım diyor. Evet. Şimdi hayır gibi görünen şeylerde şer, şer gibi görünen olaylarda veya şeylerde hayır olabilir. Onu siz bilemezsiniz. Bize düşen mücadele etmeye devam etmektir. Burada komiğime gittiği için, tabii ben bunu sınıfa anlatıyorum. Sınıf böyle bilmeyenler özellikle garipsedi, pek inanmak istemediler. Olur mu yani böyle şey? Evet, böyle olur bu işler. Hatta bizim biliyorsunuz sosyal medya bu konuda benzetmeyi çok seviyor. Bunun bir temel sürümünü veya versiyonunu da yapmışlar. Temel şimdi belediyede temizlikçi olmak için başvuruyor, çöpçü olacak. Ama Temel'i kabul etmiyorlar. Neden? Efendim diyorlar, sizin okur yazarlığınız yok. Hani diploma önemli değil. Okur yazar olsanız sizi sınava alırız en azından biz sınavdan sonra. Çünkü eleme yapmak zorundayız diyorlar. Yani sizi kabul edemeyiz. Temel ne yapsın? İşte bizim her kafası bozulan, her işten istifade ne yapar? Hemen pazarda limon satar. Bir sandık alır. Sanki kolaydı. Adamın önüne koy o limon sandığını, bak ne yapıyorlar seni. Sabah çıkar orada. Neyse, bizim fıkramızda Temel işte limonu koyuyor, akşama kadar satıyor, iki misli para kazanıyor. Ertesi gün bir daha bir daha derken tezgah kiralıyor. İşte o tezgahı kiralıyor, sonra bir tezgah daha kiralıyor. Yanına bir eleman alıyor. Bir eleman, iki tezgah, üç tezgah, her pazarda bir tezgah derken Temel bakıyor ki asıl iş diyor, pazardan diyor, şeyden, topraktan diyor. Yani üreticiden bunu almak, çiftçiden almak diyor. Ve ondan sonra da bunu diyor marketlere satmak diyor. Tek tek satmaya yine devam ediyor ama marketlere de satıyor. Ve çok kısa bir zaman sonra Türkiye'nin vergi rekortmeni oluyor bizim Temel. Fıkra veya bu sürüm veya işte böyle bir şey, yakıştırma diyelim.
Biliyorsunuz Nasrettin Hoca'ya nasıl her şeyi yakıştırıyoruz. Temel de böyle. Sıkıştığımız zaman onlar bizim kahramanlarımız. Onlara sarılıyoruz. Ama topluma moral ve motivasyon vermede onlar bir numara. Sonra bir televizyon Temel'le görüşme, işte röportaj yapacak. Başarısının sırrını ortaya koyacaklar. Millet de bundan etkilensin diye. Böyle röportaj yapan spiker bir tarafta, Temel bir tarafta. Temel son derece böyle samimi cevaplar veriyor spikere. En sonunda efendim diyor, bildiğimiz kadarıyla diyor, sizin diyor okur yazarlığınız yok diyor. Ve diyor şu anda diyor Türkiye'nin diyor en fazla vergi veren iş adamı konumundasınız diyor. Acaba diyor bir de okur yazar olmasaydınız ne olurdunuz diyor. Temel diyor ki ne olacağımı söyleyeyim diyor. Belediyede çöpçü uşağım diyor. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.